Osman Bey, bu İstanbul Yarım Maratonu'na ilgili düşüncelerinizi almak istiyorum. Bir de bu maratonun ilk organizasyonunda olduğunuzu biliyorum. Doğru mudur?
<clears throat> Evet, bu 1986 yılında ben o zaman Türkiye Şişecam Fabrikaları'nın atletizm direktörü, koordinatörüydüm. Bir gün telefon çaldı. Bu Balmumcu'daki Camhan ofisinde, binasındaki ofisimde. Arayan Eyüp Belediye Başkanı Eyüp Uçak. O dönem 1986. Basın mensupları önermişler benim ismimi. Açtım, buyur başkan. Dedi ki Atakan Bey, biz dedi Silahtar'da dedi Haliç'te bir halk koşusu düzenliyoruz. 5 kilometrelik bir yarışma. Ama bunu daha büyük çapta, daha geniş katılımlı ve uluslararası yapmayı düşünüyoruz. Basın mensupları sizi önerdiler isminizi. Onun için bize yardımcı olabilir misiniz? Hay hay dedim başkan, niye olmayayım ki? Ben dedim size bu işin projesini hazırlarım. Bütçesini de çıkartırım. Bir dosya halinde takdim ederim. Tamam dedi, en kısa zamanda sizi Bayrampaşa'daki, o zaman Bayrampaşa'daydı Eyüp Belediye Başkanlığı. Oraya bekliyorum. Ben hazırladım. O dönemde Şişecam'dayken Camhan'da hazırladım ve gittim. O gidiş, gidiş o gidiş. Ondan sonra Mavi Haliç Yarım Maratonu doğdu. İşte bugün burada 27'sinde Mart, 27 Mart yapılacak İstanbul Yarım Maratonu 17.si yapılacak olan İstanbul Yarım Maratonu böyle doğdu. 1986 yılında doğdu ve biz o dönemde Eyüp Belediye Başkanı Eyüp Uçak Bey, yardımcısı Kemal Kemaloğlu'nu yarışmanın şeysi olarak, idari direktörü olarak görevlendirdi. Ben hemen hemen her gün Bayrampaşa'ya gidiyorum. Üsküdar'da oturuyorum ama her gün oradaydım. Kemal Bey'le beraber bu işi bilmiyorlar olayı. İşte anlattım, şudur budur falan, neyse uzatmayayım. Haliç o zaman kıyıları Bedrettin Dalan Belediye Başkanı döneminde temizleniyordu, açılıyordu. O dönemin broşürlerini aldık, kitaplarını aldık, yeni broşürler hazırladık ve Roma'da yapılan 1986 Ekim-Kasım, Ekim ayı sonlarında Dünya Maraton Birliği'nin ve Uluslararası Maraton Atletizm Federasyonu Kongresi'ne katıldık. Türkiye Atletizm Federasyonu'yla beraber. Orada gündeme getirdik konuyu ve o dönemin Uluslararası Olimpiyat Komitesi Başkanı Juan Antonio Samaranch, İspanyol. Doktor Primo Nebiolo, Uluslararası Atletizm Federasyonu Başkanı. Onlar da orada. Ben onlara birer tane madalya verdim. Şilt verdim. Hoşlarına gitti ve bizi toplantı sonrasında Uluslararası Atletizm Federasyonu'nun toplantı raporunda Haliç Maratonu'nun onaylandığı bildirildi. 86. Ve 1987'nin 3 Mayıs'ında ilk yarım maratonu yaptık. Yani bu işte İstanbul Yarım Maratonu ismi altında yapılmakta olan organizasyon ilk yarışı 3 Mayıs 1987'dir. O dönemden sonra 4 sene ben o işin direktörlüğünü yaptım. Fakat 4 sene sonra belediye başkanlığı seçimlerde değişti.
Değişince yeni gelen başkan olayı biraz farklı başlamaya başladı. Onun üzerine dedim arkadaşlar ben dedim spora siyaset karıştırırsa ben yokum. Ve öyle oldu ve ben bıraktım o işi siyaset karıştığı için. Ondan sonra onlar kendileri yaptılar aralar 1-2 sene fakat sonra bitti. 14 sene yapılamadı. 14 sene sonra 2010 yılında yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu organizasyonu girdi. Ben de tesadüfen gitmiştim oraya bakayım derken mikrofonu verdiler bana böyle. Al hocam dediler yönet organizasyonu. Orada yönettik. Çünkü ben aynı zamanda biliyorsun şey yaparım yani mikrofonla organizasyon, anchorman diyorlar ya, <laughs> anchorman gibi organizasyon yaptık. Ve bu şekilde 2010 yılında tekrar başlattık bunu. Ondan sonra gene bir 4 sene ara verildi. <laughs> Yapılamadı. Akabinde gene Büyükşehir Belediyesi işin içine girdi. İşte giriş o giriş. Bu 27 Mart'ta yapılacak olan İstanbul Yarım Maraton hikayesi böyle kısaca. Yoksa daha uzun da. <laughs>
Çok güzel. Bir de sizinle ilgili olimpiyatta meşale taşıma anınız biliyorum. Bir de ilk İstanbul Avrasya Maratonu 79'du zannedersem. Bunlarla ilgili de bir iki cümleniz. Evet. Bunlarla ilgili de bilgilendirirseniz sevinirim.
Şimdi o olimpiyat meşalesini taşıma olayı 1964'te başladı. O zaman ben 19 yaşındayım işte yaşım da çıktı. <laughs> Ben de sırıkla atlama branşında yarışıyorum o dönemlerde Fenerbahçe'de. Bir gün işte antrenmandayız derken bir hareket oldu. İşte o Mithat Paşa stadı, şimdi Beşiktaş'ın şeysi var ya, stadı var ya, Vodafone. Orası eski ismi Mithat Paşa Stadı idi. Sonra İnönü Stadı oldu ve bugünlere geldi. 1964. Orada antrenman yaparken bir hareket oldu. Bir baktım ya bir Japon tipli insanlar geldi stada. Hayrola ne oluyor falan derken biz topladılar oraya hep beraber. Anlattı adamlar, dediler ki Tokyo Olimpiyat Oyunları yapılacak. Onun için meşale Yunanistan'da her sene geleneksel olarak Olimp Dağı'nda yakılıyor ve yapılacak olan organizasyonun ülkesine gidiyor. Bunlar şimdi Olimp Dağı'nda yakılacak meşaleyi İstanbul'a getirecekler. Buradan Tokyo'ya giden güzergah üzerinde buradan İran'a gidecek, oradan işte Karachi'ye gidecek derken Tokyo'ya gidecek. İstanbul'da güzergahta. Onun için gelmişler. Ve dediler şimdi eleman seçeceğiz. Ve oradan seçtiler <laughs> elemanları, koşacak olan meşaleyi. Ve ben de onların içindeydim, seçecek. Ama o zaman tabii spor yapıyorum. Şimdi böyle değilim tabii. Bütün kaslar, maslar, sırıkla atladığım için yerinde seçtiler bizi. Derken işte tam tarihini hatırlayamıyorum. Yani bu 1964'te ama ne gün oldu? Yani yaz aylarında. Uçakla geldi meşale. Bir gemici, denizci feneri içerisinde bir alev. O geldi. Oradan rahmetli Burhan Felek aldı meşaleyi. Alevi Japonlardan aldı. Oradan bizim Osman Karol, bizim o Galatasaray'ın gülle atıcı atletiydi. Meşale, ilk meşale o yaktı oradan. Ve başladı koşmaya. Adam başı 2 kilometre falan koşuluyor. Bana da Sultanahmet'te sıra geldi. Ben tarihi alanda koştum tesadüfen. Tabii tabii o şeyden aldım.
Eski adliye binasının hizasından aldım. O Çemberlitaş'a yakın bir yerde. Oradan Sultanahmet Meydanı'na girdim. Sultanahmet Meydanı'na dönüp Alman Çeşmesi ve Ayasofya'nın oraya kadar ben koştum. Orada yeni bir arkadaşa verdim. Elden ele gidiyor meşale. Ve böyle meşale 1964. Derken 72 Münih Olimpiyatları geldi. Aynı şekilde Münih Olimpiyatlarında aynı şekilde buna benzer bir şey yapıldı. Koşu organizasyonu yapıldı. O zaman surlardan İstanbul'a giriş yapmıştım ben. Öyle denk geldi. Yedikule surlarından İstanbul'a giriş yapmıştım. 2 kilometre öyle meşale elimde giriyorum. Derken 2004 Atina Olimpiyat Oyunları. Bir de orada koştum. Bir de onda ve 3 defa olimpiyat meşalesi taşıyan tek adamım yani Türkiye'de. Başka yok. O şekilde. Şimdi bir konu daha var. 1979'luk İstanbul Maratonu. Avrasya Maratonu daha doğrusu. O da 1979 yılında başladı. O da şöyle başladı. Bir Alman grubu Turnerschaft von München 1876 öyle bir şey. Münihliler. Bu kulüp her sene dünyanın çeşitli ülkelerinde maraton koşuyormuş. En son Mısır'daki Nil Nehri'nin kenarında koşmuşlar. Nil Maratonu'nda koşmuşlar. Ve bu İstanbul Boğaz Köprüsü'nün yapıldığını duyunca, o Beylerbeyi Ortaköy arasındaki köprünün yapıldığını duyunca demişler ki ya burada koşalım. Asya'dan Avrupa'ya koşmuş oluruz. Ve böyle bir proje, bizim Merdol Gerçin ismli arkadaşımız var. Eski, o da Galatasaraylı yüksek atlayıcıdır. Onun arkadaşlarına turizm şirketi vasıtasıyla temasa geçiyorlar. Merdol'a bildiriyorlar durumu. İşte Merdol buradaki İstanbul'daki komiteyle Spor İl Müdürlüğü'yle görüşüyor. Ben de o zaman işin içindeyim derken ve böyle bir şey başladı. 1979 ilk koşu yapıldığında İstanbul Maraton. Ben de komitenin içindeydim o zaman, o dönemlerde. Ve o günden bugüne, fakat bir ara 2001 yılında bir sıkıntı oldu. İşte belediye ile federasyon arasındaki bu sıkıntılar da yapılamaz duruma geldi. Organizasyon sekteye uğruyordu, az kaldı. Yapılamayacak duruma gelmişti. Ama işte bir yolu bulundu. Hatta benim o internette yazımda vardır bununla ilgili. Bir yolu bulundu ve kurtarıldı. Bu bir şekilde devam etti. Yani İstanbul Maratonu da o zamanki ismi İstanbul. İki defa isim değiştirdi. İşte Asya Avrupa Maratonu oldu. Yok uluslararası bilmem ne oldu falan derken en sonunda bugün İstanbul Maratonu deniyor ama aslında bunun İstanbul Avrasya Maratonu olması gerekirdi. Çünkü dünyada yapılan başka böyle bir organizasyon yok. Bir kıtadan bir kıtaya koşulan. Rusya'da yapıyorlar. Rusya'da Avrasya Maratonu diye bir yarış var. Ama Rusya'da öyle bir Asya Avrupa yok. Onlar karadan bölüyorlar şeyi. Yani o ne Grad'tı? İşte Moskova'nın biraz sağ tarafında kalan bir yerde. İsmini şu anda aklıma gelmiyor. Oradaki yani kara üzerinde burası Asya, burası Avrupa diye Avrasya Maratonu yapıyorlar Rusya'da. İsmi Avrasya Maratonu. Ama bizim gerçekten Avrasya Maratonumuz var ama ismini kullanmıyoruz. İşin enteresan tarafı, dediler ki o zaman işte büyük şehirleri, maratonları büyük şehir ismiyle anılır. Tamam anılsın ama gene İstanbul Avrasya Maraton diye anılsın. Değil mi? Bundan şey ayrıcalık tabii ama işte nedense ne değildir bilemiyorum. Böyle bir şey yapıldı. Ve bugün hala İstanbul Maraton diye geçiyor organizasyon. Keşke Avrasya Maratonu diye kalsaydı derim. Çünkü işin içinde başlangıcı da vardı bu işin.
Bir de Bu sizin yayın organlarınız var. Maratona özel ilginizden dolayı bu yayın organları hakkında da bilgi verebilir misiniz?
Yani, tabii tabii. Şimdi benim internette bir MaratonTürk diye bir internet sitem var. Bu tam 22 yıl oldu. Yani 2000 yılında başladım ben bu işe. O zaman zaten 2000 yılında Türkiye internetin girdiği tarihtir o. 2000'de girdi Türkiye internet. O zaman hatırlarsınız o şeyler CD'ler üzerinde, plaklar üzerinden internete bağlantısı yapılıyordu. Yani şimdiki Türk Telekom'un falan şeyleri yoktu o dönemde. İnternet bağlantıları. O şeyleri, plakları, CD'leri bilgisayara koyuyordunuz. Oradan zzz falan takım sesler duyuluyordu. Ondan sonra bağlantı yapılıyordu. O dönemde Türkiye Atletizm Federasyonu internet sitesi yoktu ben kurduğumda. Maraton Türk.com'u. O zaman MaratonTürk.com değildi. MaratonTürk, Angelfire.com, işte MaratonTürk falan filan Amerika'daki şirketlerden bedava. Bilinmiyor tabii o dönemde. Bunu kullanmıştık. Ondan sonra bir süre sonra işte com'lar, netler, org'lar çıkınca Maraton Türk.com olarak bunu tescil ettik 2003 yılında. Ve bu şey kuruldu, internet sitesi. 3 yıl önce de dergi yayınına başladık. Bunu bildiğiniz gibi bu digital yayıncılık yapıyoruz. Ama bu şartlar müsait olursa basılı hale geleceğiz. Fakat ne zaman şartlar müsait olur? Hele bu ekonomik yönden doların artması kağıt fiyatlarını arttırıyor, baskıyı arttırıyor falan. O biraz şu anda zor gibi görünüyor ama eğer şartlar uyarsa o dijitalden de basılı hale geçmeyi düşünüyoruz. Fakat bizim dijital olmasının avantajı dünyanın 5 kıtasından 6 kıtasından anında seyretme imkanı var. Basılı kitabınızı, derginizi sadece İstanbul'da ya da Türkiye'de sattığınızı düşünelim. Yurt dışında kime satacaksınız? Ama dijitalin avantajı bu. Dijital biraz İngilizce'de yayın yapıyoruz içinde, Türkçe İngilizce. Bu avantaj sağlıyor. Adam Japonya'dan da giriyor, Vanuatu adasından da giriyor, Fiji'den de giriyor, bilmem <laughs> nereden de giriyor. O bakımdan öyle bir şeyimiz de var, yani yayıncılığımız var. O devam ediyor. Onun yanında 3 dergimiz daha var bu sporun yanında. Bir Moda Türkiye diye moda dergisi. In Gastrolia diye otel ve gastronomi dergisi. Bir de Voyage diye seyahat dergisi. İşte böyle 4 tane dergiyi de aynı zamanda çıkartmaya gayret ediyoruz.
Maşallah çok yoğun bir süreç tabii bunlar, değil mi?
Şimdi tabii o öyle. Bunun yanı sıra benim Dünya Maraton Birliği'nin Türkiye temsilcisiyim aynı zamanda. Bu da var. Şimdi bir takım işte Haliç Maratonu yaptıktan sonra ve işte mikrofon demiştim biraz önce, organizasyonların anchorman yani sunuculuğunu ve yöneticiliğini de ona Master of Ceremony diyorlar yabancılar, Amerikalılar ya da İngilizler. O mikrofondan işte maratonu yönetiyorsunuz, talimatlar, şunlar bunlar, kim ne yapacak, kim ne diyecek. Bu tür şeyin faaliyet de var. Bir de ayrıca proje üretimi söz konusu. Şimdi yeni bir projem var. O yeni bir proje Artık işin Cumhurbaşkanı'na dayanıyor. Tayyip Bey bu işi haberdar <laughs> olursa, duyarsa, eğer o da onay verirse, yani dünya çapında bir proje. <laughs> Dünya çapında bir...
İpucu var mı?
Efendim?
İpucu.
Yok şimdi onu ama onay yok da hani Tayyip, ben o zaman söyleyeceğim size, haber veririm. Bu Tayyip Bey'in bu işe duyması ve el atması lazım. Eğer o tamam yapıyoruz derse dünya çapında bir olay gelecektir yani. Ama önümüzdeki sene için. Önümüzdeki sene 2023 için.
Hadi hayırlısı olsun o zaman. Çok teşekkür ederiz. Sağlıklı güzel günler diliyorum.
Mukabele ben teşekkür ederim. Hayırlı olsun.